Nasılsınız teyzeciğim?
<chuckles> Teşekkür ederim.
Konuş konuş, korkma ya.
İyiyim işte gördüğün gibi.
Allah iyilik versin. İsmin ne?
Ben s- doksan yaşındayım.
Vay maşallah.
Bu yaşıma kadar Türkiye'de çok güzel yaşadım. Ço- çocukluğum da güzel geçti.
Evet.
Hepsi güzel geçti. Ama şimdi ölmeyi istiyorum, o kadar.
Öyle deme teyzem. Öyle deme. Ne iş yapıyordun sen?
El sanatı.
El sana öğretmen miydiniz?
Evet.
Nedir durumlar? Neden ölmeyi istiyorsun?
Şimdi bak benim bu yaşta gidip de hapishanelerde şey yapmaya göz...
Hapishaneye ne olacak teyzem? Konuşmak yasak mı?
Yasak tabii.
Kim yasakladı? Ne oldu?
Beni konuşturma, vallahi atarlar beni içeri.
Teyzeciğim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyi.
Vallahi bizde pazarda bolluk var dediler, koştuk geldik.
İyi ettin abi.
Bolluk, ucuzluk, her şey burada.
Bu ne ucuz ya, ne ucuz ya. Baksana kaç para fasulye.
elli lira.
elli lira. Ucuz mu?
Pahalı mı?
Pahalı tabii ya.
Geçim sıkıntısı çekiyor musun?
He?
Geçim sıkıntısı.
Ya şu an çalış, çalışan çekmez.
Çalışan çekmez mi?
Çekmez.
Asgari ücretli çekmez mi?
Asgari ücretine çeker.
Duman abla çalışıyorum diyor haftanın altı.
Ben çalışıyorum ama
Sen emeklisindir de.
emekli, evet. Emekli.
Emekliysen şöyle bir git memleket gezisi yap efendim böyle bir.
Yo, yetmiyor, o yetmiyor.
Yetmiyor mu?
Yo.
İşler yolunda gidiyor mu?
İdare ediyor Allah'a şükür. Etiketem yapmayacağım mı? Söyle, etiketim yapmayacağım gel.
Nereden biliyorsun?
E, he abi, herkes kendi cebine çalışıyor. Öyle bir şey yok yani. Hangi kim gelirse gelsin aynı.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi, nasıl olsun? İyi Allah'a şükür.
İyi, güzel. Geçim sıkıntısı çekiyor musunuz?
Yok Allah'a şükür ya, iyiyiz.
O zaman iyi sizin maaş abi.
Ya iyi Allah'a şükür.
Ne kadar maaş?
Ya emekliyim, emekliyim de.
Çalışıyor musunuz?
Yok, çalışmıyorum.
Ev kira mı?
Yok, kira değil.
Kira olanlar ne yapacak?
O zor, onların işi zor.
Oo.
Allah kolaylık versin.
Ekonomi yönetiminden memnun musunuz?
Ya bilmiyorum, şu anda sıkıntılar var.
Şu anda.
Yok şu anda yani bilmiyorum, şu Türkiye bayağı bir karışık ya şu anda.
Nasıl karışık abi?
Kim olsa aynı şey olur ya.
Aynısı olur diyoruz.
Tabii.
Bu noktaya nasıl geldi?
Ya bilmiyorum o kadar fazla.
Ya.
Alabiliyoruz mu bol bol?
Alik Allah, canımıza göre alik.
Kendimize göre alalım.
Hı.
Milletin bazıları diyor ki kardeşim geçinemiyoruz diyor. Yalan mı söylüyorlar bunu?
Onu bilemem. <laughs> Ne baş, herkesin şeyi, düşüncesi başka.
Eyvallah. Durumlar.
Durum çok kötü görüyorsun. Ha, yani ne her şey pahalı da.
Neyi kötü? Kimileri de diyor ki yalan söylemeyin diyor.
Ne yalan söylemen ya. O pazarcılar mı diyor?
Pazarcılar şikayetçi, vatandaş diyor bazıları.
Onlar demek ki memnun. Durumu cebi sıcak.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Nasıl emeklinin durumu?
Ne öyle ya? Emekli de ne olacak?
Şey olmaz mı?
Olmaz ne?
Emekli tatile gidemez mi?
Hiç asla gidemez. Köye
Emekli öğlenleyin eşiyle tereyağda bonfile kızartıp yiyemez mi?
yiyemez.
Allah Allah.
Yiyemez.
Emekli buradan kalkıp Çorum'daki memleketine gidip şöyle bir babasının anasının mezarını ziyaret edemez mi?
E giderse ikinci sene iki, bir sene çilesini çeker.
Şeker diyor.
Tabii çeker. Boş.
Boş verme.
<laughs> Tabii. Oy.
Pişman.
Pişman. Yüzde yüz.
Yüzde yüz.
Evet.
Ama diyorlar ki sen onların pişman olduğuna bir daha verirler diyorlar.
Ya al. Ama var, doğru diyor. Ondan kötü.
Bir daha verir misin?
Yok verme.
Daha vermez.
Verme. Verme. Gitsinler bunlar. Verme.
Ne diye verdin?
Ya memleketin durumu için yani her şey düzeltir.
Düzeltir dedim.
Tamam. Ama yok.
Amca ne diyor bak yirmi sene düzeltmemiş diyor, şimdi mi düzeltecek?
Ya şimdi düzeltilecek yer var. Şey olarak değil yani sana diyeyim. Bir de dış dışa karşı. Dışa karşı
Dışa karşı bizimle uğraşanlar var mı?
dünya uğraşıyor seninle ya.
Kim uğraşıyor abi bizimle?
Abi görmüyor musun adam Amerika geldi kulağın dibine girdi da ne yapacaksın?
Suriye'ye.
Tabii. Adam neler yapıyor görmüyor musun?
Bu hükümet
Sen hiç görüyor musun Filistin için neler oluyor? Değil mi? Adam bir Filistin için bütün Avrupa ülkeleri ayağa kalktı. E şimdiye kadar elli üç senedir Filistin'e vuruyordu. Hiç diyor muydu ki durun ya vurmayın yapmayın?
o zaman
Durmaz. Onlar durmaz.
demeyle olmuyor muymuş?
Olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor. Olur mu? Ne olur?
Teşekkür ederiz. Bizi takip ediyor musunuz?
Ediyorum.
Vallahi. Oğlum artık tanınıyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
Pazarda nasıl durumlar?
Fiyatlar çok pahalı.
Allah Allah. Evde nasıl durumlar?
Evde berbat.
Neden berbat?
Çok pahalılık var.
Evde de mi var pahalı?
Aynen öyle.
Evde ne pahalı?
Dışarı çıkan bir şey koyamıyorsun ki dolaplarımızda. Ne koyacağız dolaplara pahalılıkta?
Kaç çocuk var?
İki tane.
Ne yediriyor?
Vallahi Allah ne verdiyse.
Allah ne veriyor güne?
Yani ne varsa.
Evet.
Yani yapacak çok pahalı.
Beyefendi var mı?
Var. Allah'a şükürler olsun.
Sen çalışıyor musun?
Ben çalışıyorum, şu anda çalışmıyorum. İş, evet.
Ha, bıraktın.
dokuz ay çalıştım, çıktım. İş
Beyefendi kaç para alıyor?
maaşını söyleyemem. Asgari ücret daha.
Asgari ücret.
Evet.
Ev kira mı abla?
Evet kira.
Allah.
Yemin ederim ne kira.
Kaç para?
beş lira veriyorum şu anda.
Artmış hali mi artmamış hali mi?
Artacak şu anda.
Artacaksa yandı yürüm ketene.
Evet, aynen öyle.
Nereye gidişat? Kışın ne olur, iki çocuk var efendim ya.
Allah sonumuzu hayır etsin. Çok zor.
Çok zor.
Evet, çok zor.
Akşama ne yaptın?
Akşama ne yaptım? Nohut yaptım, pilav yaptım.
Nohutun içerisine böyle kuşbaşı etler bir de
Var Allah aşkına o kadar, ha, o kadar ha, var, o kadar var.
var ona.
Onu var.
Pişman mısın?
Pişmanım.
Neye pişmansın?
Verdiğime oya. Yemin ederim ne pişmanım.
<laughs> Bak ben bak pişman mısın dedim, sen direkt pişman.
Çok pişmanım. Keşke vermeseydim.
Ne? Hangi kaygıyla, hangi gerilimle?
Uçacaktık. Çok hayat şey, pahalılık çok güzel olacaktı ama daha kötü olduk.
E, diyorlar ki siz onların pişman olduğuna bakmayın, yine verirler diyorlar.
Ben vermem. Kim verirse versin. Ben bu kadar, evet, bu kadar milletin günahına ben de girdim.
Yemin mi ettin?
Verdiğim için.
Aa.
Aynen öyle.
Vermem.
Hangi, ne zaman pişman oldun?
Seçimden sonra bu pahalılıklar gördükten sonra seç pişman oldum.
İş işten geçti biliyorsun.
Evet, iş işten geçtikten sonra da pişman oluyoruz insan.
Bugünkü aklın olsun.
Hiç kimseye vermem. Ona da vermem.
Yine de ona vermezsin.
Hiç kimseye vermem.
Niye bu adamın neyi var milletin?
Hiç kimseye vermem. Herkes menfaat için çalışıyor. Vallahi oy kullanmayacağım. Vermem gene de.
Din için, Allah için.
Hayır, ben ben kendi zaferime kendim mücadele ederim. Ben Erdoğan için mücadele etmem.
Evet.
Aynen öyle.
Memleket neresi?
Rize.
Rize tahmini.
Evet, evet.
Rize'ye oy vermeden gidersen bomba atarlar seni.
Hiçbir şey demezler bana.
Vallahi.
Edemez.
Hiç senin gibi Rizeli olup konudan komşudan tövbe daha diyen var mı?
Var var, çok var. Kendi memleketim bile diyor bunu.
Evet.
Aynen, Rize memleketi bile bunu söylüyor. Verdiğimize pişman olduk.
Allah'a emanet ol.
Amin.
Yayınlayacağım seni. Selamünaleyküm.
Ne?
Dayıcığım bir şarkı söylüyordun, durduk burada. Şu harika sesine bize bir şarkı söyle.
Söyleyeyim mi? Kara gözlüm efkarlanma gül gayri.
Vay anam.
İbibikler öter ötmez oradayım.
Oy.
Mektubumda diyorsun ki gel gayri.
Gel gayrı.
Heh, gel gayri. İbibikler öter ötmez oradayım.
Bu ibibük ne ya?
İbibik dağlar tutuyor ya ibibik yazın.
Ha bunlar kuş.
Baharın kuş. Onlar kuş. Benim gibi kuş.
Sen de mi kuşsun?
Ben de kuşum. <laughs>
Peki bir şey soracağım.
Sor.
Evli miyiz?
Vallahi yetmiş ikiden beri evliyim.
E, yengeye mi yazdın bu şarkıları?
Tabii yengeye ne yazdım?
Ne yazdın?
Öyle yazdım işte.
Başka şiirin var mı yengeye?
Mektup benden selam söyle Sila'ya. Söyle benim için yollar ağlasın. Buyur abi. Abi hoş geldin. Hoş geldin abla. Abla gel şey yapıyoruz.
Söyle bakalım şunu baştan baştan ikinci.
<laughs>
Mektup benden.
Mektup benden selam söyle Sila'ya. Söyle benim için yollar ağlasın oy. Yollar ağlasın oy, yollar ağlasın. Yeter mi?
Yeter.
Yeter.
Sana bir soru.
Sor.
Yengeyle nasıl tanıştın? Görücü.
Abi ben yengenin yüzünü görmedim. Ben köyde evlendim.
Ya amca bir şey soracağım.
<laughs> Sor.
Bu gençler evleniyor oyuncak gibi bir ayda iki ayda boşanıyor.
E abi zaten bunlar evcücük yapmıyorlar. Ev yapmıyorlar ki evcücük yapıyorlar.
Evcücük.
Tabii ha evcücük. Şimdi eğer ev yapsalar bunlar hemen öyle iki günde boşanmaz.
Bu
Bunların ikisi evcücüklük yalandan.
uzun evliliğin sırrı ne?
Uzun evliliğin sırrı ne mi?
Hı.
Uzun evliliğin sırrı birbirine itaat etmek.
Evet.
Sevgi, saygı, hürmet.
Evet.
Kapıdan girdiği zaman hoş geldin beyefendi demek.
Biz öyle yetiştik, ne bileyim öyle gördük. Köyde de öyleydi.
Aha benim benim kameraman haftada iki tane değiştiriyor.
Allah da Allah selamet versin.
Vermez buna selamet.
İnşallah üçe çıkar. <laughs>
Peki dayıcığım.
He.
Bu pazarda durumlar nasıl, millet alabiliyor mu bu?
Vallahi çok iyi. Vallahi parası olan alabiliyor.
Parası olmayan
Parası olmayan da alabiliyor. Ufak tefek aç mı duracak?
aç mı duracak değil mi?
Ya aç mı durmayacak? İnsanoğlu her şeysiz durur ama lakin aç duramaz.
Duramaz değil mi?
Ne? Üç aşağı beş yukarı alacak.
Kaç çocuk var?
Bende beş çocuk var. Efendim abla. yüz lira abla kilosu. He, sen ne kadar istiyorsan al.
Bölerim ben burayı.
yirmi lira otuz lira ne kadar istersen.
Peki dayı.
Söyle.
Bu eskiler yer yer eşlerine şiddet uyguluyormuş.
Yok.
Sende yok muydu şiddet?
Yok.
Vallahi yayınlayacağım, yenge görür.
Ya eskilerde zaten şiddet yoktu ki, şimdikilerde şiddet var.
He.
Akşam yatıyor, sabahleyin kalkıyor, ben hayırlı olayım diyor. <laughs> Öyle.
Evet. Var.
E, az önce dedi ki işte bunların ikisi evlilik değil, evcücük.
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 Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.